Yıl bin dokuz yüz üç. Kablosuz iletişim devrim niteliğinde bir buluştu. Ancak bu yeni teknolojinin ilk kurbanı bile çoktan belirlenmişti. Guglielmo Marconi, kablosuz telgrafı icat eden dahiydi. O, iletişim dünyasında devrim yapacak bir icat geliştirdiğini ve bu sistemin tamamen güvenli olduğunu iddia ediyordu. Fakat bir kişi bu iddiaya hiç de inanmadı. Nevil Maskelyne, bir sahne sihirbazı, mucit ve aynı zamanda bir radyo frekans uzmanıydı. Marconi'nin sisteminin kusursuz olmadığını kanıtlamak istiyordu ve dört Haziran bin dokuz yüz üçte Londra'daki Kraliyet Enstitüsü'nde tarihin ilk hack olaylarından birine imza attı. Marconi'nin asistanı John Ambrose Fleming, Kraliyet Enstitüsü'nde bilim insanlarına ve gazetecilere Marconi'nin kablosuz telgraf sisteminin ne kadar güvenli olduğunu göstermek için bir sunum yapıyordu. Plan basitti. Cornwall'dan Londra'ya bir mesaj gönderilecekti. Ancak kimse o anlarda bir hacker'ın harekete geçtiğinden haberdar değildi. Tam mesaj gönderilecekken telgraf makinesi aniden kontrolden çıktı. Bilinmeyen bir kaynaktan gelen Morse kodu ekrana şu mesajı yazıyordu. Beyler, aptalca aldatmacalarla kandırılıyorsunuz. Fleming ve izleyiciler şok içindeydi. Marconi'nin güvenli olduğunu iddia ettiği sistem canlı yayında hacklenmişti. Bu olay, tarihte belgelenmiş ilk hack saldırılarından biri olarak kabul ediliyor. Marconi ve Fleming bu olayı önce inkar etti. Ancak daha sonra saldırının Nevil Maskelyne tarafından yapıldığı ortaya çıktı. Maskelyne, Marconi'nin sisteminin aslında hiç de güvenli olmadığını kanıtlamıştı. Bu olaydan yıllar sonra hackerlar ve siber güvenlik uzmanları ortaya çıktı. Maskelyne'in hamlesi, günümüz siber saldırılarının öncülerinden biri olarak kabul ediliyor. Peki, sizce Nevil Maskelyne bir hacker mıydı? Yoksa sadece bir bilim meraklısı mı? Görüşlerinizi yorumlara yazın. Ve daha fazla ilginç hikaye için abone olmayı unutmayın.